Cabeçada ela é puta, novinha delícia. Ela tá de marquinha de fita, ela não sai da minha cabeça. Tá cabeçada ela é puta, novinha delícia. Ela
BC ile Q çekemezsem video biter. Arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim.
Arkadaşlar ne olursunuz arkadaşlar.
Person'dan çekebilirsem ilk item zaten şey çıkıyor.
Nasıl almadım ya?
Tırpan almışsın abi. Doğru oraya gir.
Alaka amına koyayım.
Lan!
Gördün mü şimdi?
Çık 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 Emre çık çık çık.
Aha. Aha.
Tamam sıçrasını aldım.
Tamam.
Let's go. Hah böyle stun'ı koyacaksın, ben çekeceğim, patlatacağız onu.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Pozisyon gördüğümüz zaman çekeceğiz. Zyrag'i zaten çok sevdiğimiz şampiyonlar. Tank olmasın bizim olsun. Bak bizi lane pushlanacak. Bırak pushlansın. Hayda.
Abi 4 tane şey pası var gördün mü? O bıçağı fazla bak ona dikkat et.
WQ çekebiliriz.
Hop.
Skill yok be abi. Adam 4 olmuş.
Oğlum ben nasıl stun yedim ya? Ölme abi.
Lan V atım itemi alsaydın ya.
Tamam. Abi ama.
Hadi gir buraya. Çıkman lazım.
Lan şifaya gerek yok lan. Ben ölmezdim de. Şaka kuran bu geçsin bir bakalım.
6 olacağım ben bunu kesince. Geleceğim.
Sıçrasını aldım.
Aha.
6 oldum. Geliyorum.
Lan bu niye almıyor ağzına?
Öyle Z de geliyor bota.
Oğlum R tuşu çalışmıyor lan benim.
Z de sizde. Abi geliyorum.
Geldim. Yapıştır lan.
Z sizde olabilir.
Hadi.
Z
Z geldi, Z geldi. Kaç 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 kaç. Abi. Seni sattım.
Tamam Hasan bırak.
Adamlar üstümüze gelsin. Kes onu.
Ejder çıktı, ejder.
Z sizde ha, Z sizde.
Abi kes onu da. Süpersin tamam. Baba da.
Nice.
Oh be.
Sal abi.
Dört.
Bir daha açtım.
Lan çek.
Emo da istiyor ki kardeş full bot
W'su var abi, onu çeksem ne olur?
Oğlum sen şaka mı ediyorsun kanka ya? Abi adamlar 4 kişi.
Dur abi dur. Girme abi. Ha senin şeyden mi?
4 kişi nasıl geliyor? Kardeş
Kaldırdım onu. Sen de.
Adam kule altı giriyor kanka işte bak sen onu anlamıyorsun.
öldün herhalde ya.
Adam Evileyn gelmiş, Zed gelmiş.
Dur bakayım.
Ne yapabilirim ben kule altında?
Ah be, çalamadım.
Ya adam olamadık ya, ne yapalım şimdi?
Hadi. Tamam güzel. Onu kes. Tamam bu da öldü. O zaman şov vakti. Sen de. Ben öldürtme.
Kenan geldim sana. Ama o adam bizi keser ha.
Bir anda MF'nin gelmesi bozuldu. Çık lan çık. Ne yap? Hadi. Ah be.
Dimin var ya.
Geliyorum Ergün. Ergün geliyorum.
Tamam. Oyaladım. Aha Zyra da burada. Zyra da orada. Bas ona. Süpersin. Tamam ben giremiyorum. Sen ikisini de kesersin. Öldü öldü öldü. Süpersin süper. Hah, böyle kanka. Sen de geleceğim buraya. Buraya domine edeceğiz biz.
Bak sen paşama ya.
Bak Zed burada.
Gel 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 gel.
Aha. Oy.
Lan. Oy! Damn bro. What the fuck?
Oğlum sakin ol lan.
Hadi.
Abi abi yani.
Şaka olsun. Hadi iyisin gene hayatını kurtardın.
Okay.
Hadi. Tutup çek birini.
Abi. Hadi.
Lan helal lan sana. Ananı sikim bana ne oldu?
Aha.
Vurun lan.
Lan vurun abi.
Lan vurun lan.
Lan.
Şimdi tuş düzeldi amına koyayım. Tuş atama falan yaptı.
Aa! Tuş bol.
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Şey attı. Aha.
Çek onu.
Hadi yapıştır ona.
Öldü öldü o.
Abi.
Girdim.
Aha. Sana şey verdim. Buna var mı? Allah. Z Z Z Z. Oo, herkes öldü.
Abi normal ya.
Ben de öldüm ya.
Var mı yeme başkan buna?
Ne var mı? Adam buraya basıp geri dönecek amına koyayım.
Ne abi nereye gidiyor? Nereye? Nereye gidiyor abi sen? abi nereye gidiyor?
Gel lan buraya,
Nereye?
Al al al. Top gibi oynayak.
Nereye gidiyor? Nereye?
Eyvallah kanka.
Hepimizi kestiler amına.
Çıkarsanız iyi olur yoksa yön gider.
C C C. Yapma! ADC geliyor. Bekle.
Abi.
Bu şarkı. Aha.